Şöyle bir hatırlayalım, Mirac'ın hazırlandığı süreç nasıldı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın akrabaları ve tüm Müslümanlar Şibi Ebu Talip mahallesinde 3 sene boykot ve ambargoya uğramış, yaşadıkları yere hapsedilmişlerdi. Açık hava hapishanesi gibi olmuştu. Bugün de bu şartlarda yaşayan mazlum kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin. Tez zamanda onları zalimlerin pençe-i kahrından kurtarsın. Bir yandan işkenceler ağırlaşıyor, bir yandan baskılar had safhaya çıkıyordu. Ambargo nihayet kalktı fakat bu sefer hüzün yılı geldi. Nazlı Nebi'nin önce onu himaye eden amcası nübüvvetin 10. yılında vefat etmişti. Her zorlukta ona destek olan, onu himayesine alıp koruyup kollayan, ikinci babası hükmünde olan, baba yarısı olan amcası Ebu Talib'in vefat etmesi çok sarsmıştı Nebiler Nebisi'ni. Şefkat dolu kalbi hüzne boyanmıştı. Ardından rivayete göre 3 gün sonra eşi Hazreti Hatice de vefat etmişti. Bir ömür unutamayacağı cennet kadınlarının en hayırlısı Hazreti Hatice tek başına bir ordu gibi Resulullah'ın arkasında durmuştu. Hayatı boyunca ona sırdaş olmuş, yoldaş olmuş, derttaş olmuş, Hatice'si vefat etmişti. O kalbini en çok çarptıran sevdasıydı adeta. Onun vefatından o kadar üzüldü ki Ammar bin Yasir anlatıyor. Allah'ın Resulü Hatice'nin vefatıyla o kadar üzüldü, o kadar ağladı, o kadar perişan oldu ki başına bir şey gelmiş olmasından korktuk. Fakat elbette onun tekrar kendini toparlayıp koşmasını sağlayan ümmete olan şefkati vardı. Davası vardı. O dava onu tüm hüzünlere karşı motive ediyordu.
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
Hatice'si vefat ettiğinde hani o ilk ayeti Hira mağarasında aldıktan sonra Hatice'sine bir koşuşu vardı ya, anlatmıştık hatırlarsanız. Zemmiluni, zemmiluni demişti. Yani üstümü örtünüz, üstümü örtünüz. Hazreti Hatice de hiçbir şey demeden üstünü örtmüştü. Şimdi üstünü örtme sırası hüzün peygamberindeydi. Üstünü örtenin üstünü örtüyordu Hatice'sinin son nefesinde. Hatice kelime manası olarak erken gelen demekti. Erken gelendi, erken giden olmuştu. Lakin cennette buluşmak üzere sözleşilmişti. Vuslata giden yol sabır istiyordu. Efendimizin amcasının ve eşinin vefatıyla arkasındaki bu desteği ve himayeyi kaybettiğini gören müşrikler işkencenin dozunu abartmışlardı. Canlara kastedecek seviyeyi de aşmışlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam artan baskı ve işkencelerden muzdaripti. Taif'e İslam'ı anlatmaya gitti. Orada da çok büyük bir hüzün ve zorluk yaşadı. Kırgındı Nebiler Nebisi, buruktu yüreği. Tekrar şöyle bir bakalım o sayfaya. Kolay değil yaşadıkları ama o yaşananlar miracın ehemmiyetini iyice ortaya koyuyor. Bin bir ümitle gittiği Taif'te taşlamışlardı rahmet peygamberini. Açmıştı ellerini.
Rabbim beni kimlerin eline bırakıyorsun demişti. Allah melekleri emretmişti. Yere düşmesin Muhammed'imin kanı demişti. Ve melekler kanatlarını yere sermişti. Cebrail aleyhisselam en hızlı inişiyle inmişti. Rabbin soruyor. Kulum isterse bu iki dağı onların üzerine devireyim de onları helak edeyim demişti. Rahmet peygamberinin merhamet dolu yüreği istememişti onu taşlayanların helak olmasını. Affet Rabbim, bilmiyorlar demişti. Affet demişti ama kırıktı yüreği. Kırgın ve yorgundu. Artık Mekke'de aradığı karşılığı bulamayan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sefer çok büyük ümitle Taif'e koşmak istemiş, iman mesajını onlara taşımak istemişti fakat hayal kırıklığı yaşattılar. Attıkları taştan kırılan dişinden daha acıtıyordu kalbin kırığı. Heyhat, ne bilsin cehalet, ne görsün zulümat. Taif'te mübarek yüzüne kapıları kapatmışlardı. Üstüne bir de taşlamışlar, hakaretlerle kovalamışlardı. En kederli gün Taif günü olmuştu hüzün peygamberinin kalbinde. Bu hüzün hüzün üstüne, ızdırap ızdırap üstüne süreçlerin arkasında Allah bazı rahmetler saklamıştı. Hristiyan Addas'ın Müslüman oluşu, cinlerin Müslüman oluşu, Şakkı Kamer hadisesi, Akabe'de biat edip İslam peygamberini korumaya yemin eden Medinelilerin İslam'a girmesi ve en büyük müjde kainatın ve yaratılışın gelmiş gelecek en büyük sahnesi olan Allah ile Habibinin buluşması yaşanacak. Allah kulu ve elçisi aşkın yolunun rehberini huzuruna çağıracak, davet etmesini istediği cenneti gezdirecek, sakındırdığı cehennemi gösterecekti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'tan döndüğünde öyle bir ruh halindeydi ki artık tüm hüzünler iyice gözünde küçülmüş, ödenmesi gereken tüm bedeller bir hiç gibi kalmıştı. Allah ile görüşme tesellisi yanında gerçekten bütün dertler silinip gidiyor.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.